Tarım Günlüğü'nden herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün traktör, hayvancılık, inekten farklı bir video olacak. Bugünkü videomuzda ne yapıyoruz? Arılarımıza kek vereceğiz. Bugün günlerden 12 Şubat olması lazım. Malum önümüz kış. Hiç kar, soğuk, hiçbir şeycik yok. Yaz günü gibi günler yaşıyoruz bugünlerde. Havaların sıcak olmasından dolayı da arılarımız çalışmaya başladı. Dışarıya çıktıkları için dışarıda yiyecek hiçbir şey yok arılara. Çiçekler daha açmadı çünkü. Bundan dolayı da arılarımıza Konya Şeker'in ürettiği birinci arı yemi fondan şekerden vereceğiz. Uzun zamandır, yani 3-5 yıldır kullanıyoruz bu fondan şekeri. Yine bugün fondan şeker vereceğiz. Arılarımızın yaza sağlam ve ölmeden çıkabilmeleri için. Gayet güzel çalışıyorlar arılar. Şurada gördüğümüz 15-16 kovan bizim. Sadece kendi ihtiyacımıza göre. Arılar gayet güzel çalışıyor. Şöyle göstereyim. Birinci arı yemi Konya Şeker'in üretmiş olduğu fondan şekerden kullanıyoruz. Açalım, içini göstereyim. Böyle kolili olarak satılıyor arkadaşlar. Bir kolide 12 tane çıkıyor. Bunun tanesi 1 kilo. Yani 12 kilo, fiyatını tam olarak bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Birinci arı yemi fondan şeker. Konya Şeker'in bir markası bu birinci yemde. Şöyle göstereyim. Konya Şeker görüyorsunuz. Kullanım tarifnamesi diyor. Burada erken ilkbahar ve sonbaharda arıların beslenmesinde kullanılır. Her bir kovan içindeki yemliğe arıların ihtiyacı kadar konularak besleme yapılır diyor. Bu da arıların durumuna göre bir paket ya da yarım paket, arıların durumuna çok veya azsa kovandaki arılar, ona göre yarım paket veya bir paket veriyoruz. Bitince bu tam çiçekleri açana kadar arıların beslemesi için veriyoruz. İçindekiler şeker pancar şekeri, invert şeker şurubu. Yani hepsi pancardan üretilen şeker arkadaşlar. Yani yapay bir şeker yok. Hepsi pancardan çıkan doğal olarak şeker, katkı maddesi hiç yok. Şimdi bunları arılarımıza vereceğiz arkadaşlar. Arılarımız yoğun bir şekilde çalıştığı için arkadaşlar önce maskemizi giyelim, her halükarda sokmasınlar diye. Maskemizi giyelim, arılarımıza şekerimizi vermeye başlayalım. Bu maske biraz büyük bana. Babamın da bu. O yüzden şimdi ben giyiyorum. Maskemizin kafasını tam oturtalım. Bir de elimizi sokmasınlar diye arkadaşlar böyle daha bulaşık deterjan, bulaşık yıkama eldivenleri olsa daha iyi olur ama evde bu küçük doktor eldivenleri vardı. Onlardan giyeceğim elimi sokmasınlar diye. Daha önceki yem verdiğimde normal iş eldiveni <laughs> giymiştim. Arılar ondan da sokmuşlardı elimi. Bakalım bundan da sokacaklar mı?
Bayağı bir güzel amcamgilin arıları da, amcamgilin arıları biraz fazla arkadaşlar. Onlar da bayağı çoğunluklu olarak bundan kullanıyorlar. Yani böyle şey, bir de Konya Şeker belki reklamlarda falan görmüşsünüzdür. Konya Şeker arılara yönelik de bayağı bir besin, takviye, yem üretmeye başladı. Bunlardan birisi birinci arı yemi. Bir de sıvı olarak verilenler var. Proteinli arı yemi. Bir de normal arı yemi olaraktan. Onları da şimdi kullanılmıyor herhalde. Amcama sordum, şimdi bunları ver dedi. O yüzden ben de bunları vereceğim. Dediğim gibi 15-16 adet kovanımız var. Bilmiyorum, belki bir ay önce yem vermiştim. Ondan sonra ölen oldu mu olmadı mı tam bilmiyorum. Şimdi bakıp ona göre yemimizi vereceğiz. Bileklerimi de iyi kapatıyorum ki arılar biraz saldırgan. O yüzden elimi sokmasınlar diye. Sokunca çok şişmiyor da bazen şişiyor. O yüzden sokmasın daha iyi. Böyle kapatmaya uğraşıyorum. Bunun için lazım olan bir tane de bıçağımız lazım arkadaşlar. Bıçakla kesip kesip arıları yemleyeceğiz. Şöyle göstereyim. Arılarımızın üzerinde böyle kışın kardan etkilenmiyor, yağmurdan etkilenmesin diye çadır koymuştuk. Bu çadırları kaldıracağım. Ondan sonra yemlemeye başlayacağım. Şöyle arıların çalıştıklarını göstereyim bir önce. Vermeden önce arkadaşlar. Gayet güzel çalışıyorlar. Havanın sıcak olmasından dolayı. Böyle. Şimdi ön sıradan başlayıp vermeye başlayacağım şekeri arkadaşlar. Şöyle kameramızı sabitleyelim. Dediğim gibi lazım olan sadece bunun için bir tane bıçak olması lazım arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Arıları komple açmıyoruz hepsini. Sadece arıların içini girip rahatlıkla yiyebilmesi için böyle tam ortasından şöyle bıçakla yani şu kadar yer açmamız bu arıların girip yemesi için yeterli. Şimdi kovanımızın kapağını açalım. Tabii bunu çok ses yapmamamız lazım ki arılar huylanıp bizi de sokmasınlar. Bir de öncekiden yem vermiştim. Onlar bitirmişler ama onların durumuna göre.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Arılar bitirmiş. Elimi ısırmaya çalışıyor biri. Arılar bitirmiş. Hiçbir şekilde içinde bir tane kalmamış. Bayağı da iyi acıkmışlar. Bunu da yine aynı şekilde olduğu yere koyacağım. Bir tane soktu. Ha, sokmadı. Neden? Çünkü maskemiz açık kalmış. Allah'tan hepsi girmedi yani. Yoksa mahvederlerdi beni. Evet, böyle koyduk, yerleştirdik. Hemen kapatmamız lazım. Biraz acemilik. Tam anlamıyorum arılardan. Kovanımızın kapağını kapattık. Şimdi öbürüsüne geçiyoruz. Dediğim gibi arılar hangisinde çoksa ona bir veya yarımmış olacak şekilde veriyoruz. Her birini böyle ortasından açıyoruz. Arıların içine rahat girip yiyebilmesi için oradan kendileri yiyorlar. Şu an hepsi arılarını <laughs> saldırmaya başladı bana. Allah'tan eldiveni giymişim, yoksa elim ayağımı her tarafımı sokmuşlardı. Şimdi ikinci kovandayız. Biraz hızlı olmam lazım. Yoksa buna yarım verelim arkadaşlar. Bu içinde biraz kalmış. O yüzden ona yarım vereceğim. Tam bitirmemişler. Bitirselerdi bir tane verecektim. Yarım verdiklerimde sadece ortanı ikiye böldüğümde içine koyuyorum. Buradan kendileri girip yiyorlar. Böyle yarım verdiklerimi içinden açmıyorum. Arılar çok fena saldırmaya başladı. Bunu da buraya koyduk. Hemen kapatıyoruz. Yani şu an bir tane yüzümde geziyor. Maskeden giremeyince sinirlendi biraz. Çıkamayınca da. Şimdi üçüncü kovanımızdayız. Şöyle göstereyim. Yüzümde arılar geziyor. Bayağı bir soktular. Yani sokmadılar da yüzüme bayağı bir doluştular. O yüzden. Şimdi üçüncü kovanımızdayız. Bakalım bu bitirmiş mi? Buna bir yarım koymuştum geçenkinden. Bunu hepsini bitirememişler.
Bu şekilde içini hiçbir şekilde kalmadan tam o bitirdiklerini böyle bitiriyorlar. Hatta laylonu kendileri de kemiriyorlar yani yiyemedikleri yerlerde, küçük geldiği yerlerde laylonu kendileri ısırarak büyütüyorlar girecekleri alanı. Buna içinde yarım var bir tane. Buna da bir tane yarım koyduk muydu? Yeter. Bunu da biraz şöyle açayım. Bunun yememişler tam. Yüzümde bir tane var hala. Allah'tan maske var, yoksa halim haraptı benim. Şöyle bunu da kestim. Böyle koyuyorum. Bunlar kendi kafalarına göre yiyorlar. Şöyle içinde göstereyim bir. Ya bu arası az olan bir kovan. Böyle. Yani az bunda arı. Yarısı boş kovanı. Bunda yarım koymuştum. Yarısını bitirememişler hala. O yüzden buna da bir tane yarım kesip yarım vereceğim. Yani arılar bayağı saldırıyor şu anda. Bu az olduğu için pek saldırmadılar bunlar kendi hallerinde. Şimdi buna bakalım. Bu bitirmiş. İçinde şöyle çok az bir şey kalmış. Hemen koymam lazım. Bayağı çıktılar. Şu anda her tarafımda arılar uçuşuyor. <laughs> Bayağı korkmaya başladım. Dediğim gibi arıcılık konusunda pek bir bilgiye sahip değilim. Şöyle içinde arılar var. Çık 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 çık. Hadi. Sadece köşesinde biraz kalmış. Bunu da alıp öbürüne yapıştıracağım. Oradan kendileri şöyle. Kendileri öbürüsüyle birlikte yiyecekler yine. Hiçbir şekilde boşa gitmiyor. Kendileri bitirdiler değil mi? Bomboş poşet çıkıyor.
Şimdi sıra bunda bir tane hazırlamam lazım. Bir yarım var. Bir tane de tüm parça açmam lazım. Şöyle dursun. Bu dediğim gibi paketleri birer kiloluk. Bir kolide 12 tane mi ne çıkıyor bakayım. Evet. 12 adet çıkıyor. Fiyatını tam hatırlamıyorum. Bayağı önce almıştık bunları. Buna da 1,5 koymuştum. Yememişler. Yarısı kalmış. Yine bir tane yarım koyalım. Şöyle içinde göstereyim bir arıları. Ya bu 1,5 koymuştum öncekinde. Yarısı kalmış. O tam olanı bitirmişler. Şimdi yarım koyacağım. Çok az bir şey kalmış. Bu kadar kalmış içinde. Bunu da öbürünü birleştireceğim. Bir tane yarım yapayım. İnşallah arıcılıkla da ilgili ilerleyen zamanlarda müsait olursam amcam ile birlikte daha iyi bir videolar çekmeyi planlıyorum. Allah nasip ederse. Bu da yine az bir kovanımız. Ya bu da yarım. Buna da bir tane yarım koyacağız içine. Şu şekilde. Mesela en sağda bir tane boş çıta var. Bunda hiç arı yok mesela az olduğu için. Sadece içerideki çıtalara toplanmışlar hepsi.
Bu kovan da diğer kovanlardan farklı. Bunu da babam kendi şeyine göre yaptırdı. Yani böyle hazır satılmıyor bu. Babam kendi isteğine göre yaptırmıştı bu kovanı. Bayağı bir uzun. Bunu yaptırmasındaki amaç arıların hiçbir şekilde içine petek bırakmaksızın kendi peteğini, balını arının kendisi yapması için böyle bir kovan yapmıştı. Öyle doğru düzgün pek bir şey de olmadı. Bunda bayağı kek varmış. Bunu biraz düzenleyelim içini. Şu yarımı içine koyalım. Şunları toplayıp tekrar içine koyacağım. Kapatalım üstünü. İşte arılar bitirmiş. Bu şekilde az bir şey kalmış. Bunda biraz çokmuş. Bunu tekrar birleştireceğim birine. Tekrar koyacağım bunu. Yani şu an arılar bayağı bir saldırıyor bana. Saldırmayın bana. Yani arılar çok değişik hayvanlar. İçinde bazıları sıkışıp ölmüş arıların.
Öbürünü de birleştirip bunu laylon üzerine yapıştıracağım. Tekrar içine koyacağım. Şöyle biraz koyayım da kenara bir tadına bakayım arkadaşlar. Merak ettim. Arılar bu kadar güzel yiyorsa vardır bir şey. Yani bir de katkı maddesi yok. Yani sürekli aynı çaya kattığımız şeker gibi sürekli pancarın ürünlerinden, yani pancar sonrası çıkan ürünlerden. Konya Şeker bu konularda bayağı bir çok ürün çıkarmaya başladı. Gayet de güzel, başarılı yani bunu kaç 3-5 yıldır falan kullanıyoruz. Yani daha doğrusu babam, amcamgil falan kullanıyorlardı. Biz de yine aynı şekilde kullanmaya devam ediyoruz. Yani şöyle göstereyim. Beyaz. Normal, nasıl diyeyim, böyle oyun hamuru tarzında biraz. Tabi yapışkan haliyle şekerli olduğu için gayet güzel. Arılar <laughs> severek tüketiyor. Yine de bunu da böyle içine koyacağım. Bugün de böyle traktör hayvan harici böyle arılarla bir video çektik arkadaşlar. Dediğim gibi ilerleyen zamanlarda da inşallah arılarla ilgili daha çok video çekmeye başlayacağım. Çünkü daha önce babam bakıyordu arılara. Babam vefat etti. O yüzden dolayı arılar da bize kaldı. Biz bakacağız. Dediğim gibi amcamgil bu arıcılık işini daha profesyonel bir şekilde yapıyorlar. İlerleyen zamanlarda onlar da hastalıktan dolayı pek gelip gidemiyorlar arıların yanına. Konya'da yaşıyorlar. Onlarla daha iyi, daha bilgili videolar çekmeyi planlıyorum inşallah. Temennimiz o yönde. Bu videodan da bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.